Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda herhangi bir uygulamaya şifre koymak isterseniz bunu nasıl yapabilirsiniz? Adım adım uygulamalı olarak anlatacağız. Bu anlatacağım yöntemle telefonunuzdaki bütün uygulamalara da şifre koyabilirsiniz. Herhangi bir tanesine de şifre koyabiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Şimdi öncelikle arkadaşlar geliyorsunuz telefonunuzda ayarlar menüsüne tıklıyorsunuz. Ayarlara tıkladıktan sonra telefonun arayüzü açılıyor. Burada aşağıya doğru iniyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde arayacağınız başlık şifreler ve güvenlik değil arkadaşlar. Hemen aşağıya inip uygulamalar başlığını arayacaksınız. Yanlış yere giriş yapmayın. Uygulamalar başlığını bulup tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız. Bu şekilde bir sayfa açıldı. Hemen burada bakın aşağıya doğru baktığınızda uygulama kilidi diye bir bölme var. Uygulama kilidi yazan yere tıkladığınızda size diyor ki şifrenizi belirleyin. Arkadaşlar bazılarınız da önceden kullanmış olduğunuz şifre olduğu için o şifreyi girmenizi de isteyebilir. Ama hiç girmediyseniz burada uygulama kilidine tıkladığınızda bir şifre belirleyin diyor. Yüz tanıma şifresi, parmak izi veya normal desen şifresi veya rakam şifresi olarak hangisini siz istiyorsanız öncelikle onu belirtiyorsunuz. Belirttikten sonra devama tıkladığınızda bu şekilde bir ekran açılıyor. Burada isterseniz değiştirebiliyorsunuz kilidinizi. Bakın burada arkadaşlar benim şu an bakın telefonuma baktığınızda bir uygulama kilitli gözüküyor. Mavi tikli olarak kilitli gözüküyor. Siz aşağıya indiğinizde bakın 62 tane uygulama var ve kilitli değil. Bu uygulamalara gelip bakın şu şekilde hangisinin üzerinde bu karşısındaki noktaya tıklarsanız mavi olup üste geçiyor. Üste geçenler kilitli olanlar, alta kalanlar da arkadaşlar kilitli olmayanlar. Bu şekilde istediğiniz uygulamaya tıklıyorsunuz ve kilitli ekrana geçiyor. Siz uygulamayı açtığınızda artık sizden kilit şifrenizi istiyor. Bu şekilde siz de uygulamaları kilitleyebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Şimdilik iyi günler.